Merhabalar, TrScouts YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Alpay. Şefim, Beşiktaş'ın son günlerde gündemine gelen Lucas Piton hakkında bizlere bilgiler verebilir misin?
Teşekkür ederim Alpay. Ben TrScouts ekibinden Ümit Berber. Bugün sizlere Vasco da Gama forması giyen Lucas Piton hakkında bilgi vereceğiz. Beşiktaş'ın ilgilendiği iddia edilen Lucas Piton, 24 yaşında ve kariyerine Brezilya ekiplerinden Corinthians'ta başlayıp 3 milyon bedel ile 2023 yılında Vasco da Gama'ya transfer olmuş bir isim. Sol bek oyuncusu 2019 yılında başlayan kariyerine şimdiye kadar 209 maçta forma giymiş ve 9 gol 26 asistin yanında Brezilya 6 yaş milli takımlarında da 23 maç oynaması gayet dikkat çekici. Kariyer sezonu olarak 2024 yılını gösterebiliriz. 52 maçta 6 gol ve 8 asiste katkı veren Piton, fesih maddesinin de düşük olması sebebiyle birçok Avrupa kulübü tarafından izlenmeye ve gündeme gelmeye devam ediyor.
Ümit Şefim, sana göre oyuncunun güçlü yönleri nelerdir?
Teşekkür ederim Alpaycığım. Güçlü yanlarından bahsedecek olursak Lucas Piton sol bek mevkiinde modern futbolun gerekliliklerini yerine getirirken hem hücumda hem de savunmada oyunun iki yönünde katkı vererek oynayan bir oyuncu olmasına rağmen hücum yetenekleri ve hücum özellikleri daha güçlü. Atletik yapısı ile sol kanadı 70-80 metre aynı eforla kullanabilen Piton çok iyi seviyede bir tekniği ve pas kalitesi var. Geriden top çıkartırken hiç zorlanmadan istediği noktaya ve açıya pas atabiliyor. Hücumda etkili pas kalitesi ve ortaları ile üst seviyelere çıkabilecek bir oyuncu. Kanattan yaptığı bindirmeler takımının hücum çeşitliliğini arttırırken yaptığı ortalarla da ceza sahasında tehdit oluşturuyor. Özellikle topu ayağında fazla tutmadan hızlı ve isabetli bir şekilde oyunu açabilmesi takım arkadaşlarıyla uyumlu bir oyun sergilemesine olanak tanıyor. Ayrıca birebir pozisyonlarda cesur bir oyuncu. Rakibini çalımlamak ve sahada boş alan yaratmak için girişimlerde bulunuyor ve bu da onu savunma yapan takımlar için zor bir rakip haline getiriyor. Lucas Piton'un oyun tarzı oldukça dinamik. Topla buluştuğunda sürekli olarak ileriye yönelme eğilimde ve bunu yaparken hem hızını hem de teknik becerisini etkili bir şekilde kullanabiliyor. Hücuma çıkışlarında hızlı özelliklerini çok iyi kullanıyor ve boşlukları, özellikle rakip sahadaki boşlukları hızıyla çok çabuk değerlendirebiliyor. Yani takımı hücum halindeyken savunma arkasına bindirmeleriyle savunmanın dengesini bozmaya, topu kullanan arkadaşına alan açmaya ve pas yeteneği yaratmaya çalışan birisi. Teknik özellikleri sayesinde topla birlikte deliciliği oldukça yüksek ki bu noktada bir bek oyuncusuna göre çok başarılı. Sahada sergilediği performansta en dikkat çekici unsurlar çevikliği, doğru pozisyon alma becerisi, hücuma verdiği destek, driblingleri, orta sayıları gösterilebilir. Savunma yönünde ise Piton görev bilinci yüksek ve pozisyonunu kaybetmemeye özen gösteriyor. Rakip ataklarda doğru zamanlarda müdahalelerde bulunarak topu kazanmayı başarıyor. Ayrıca savunmadan hücuma hızlı geçişlerde de oldukça etkili. Özellikle bu noktada daha önce bahsettiğimiz hızı ona çok faydalı oluyor. Topu kazandığında ise hızla hareket ederek takımını kontra ataklara çıkartırken öncülük edebiliyor. Lucas Piton'un oyun stili modern bek oyuncularında aranan çok yönlülük ve dinamizmi tam anlamıyla yansıtıyor.
Bu yüzden de Avrupa'da piyasası olan bir isim. Hem savunma katkısıyla takımına güven veren hem de hücumda sürekli bir tehdit oluşturan bir profil. Sahadaki enerjisi, yüksek tempo gerektiren maçlarda bile etkili bir şekilde oyununu sürdürmesini sağlıyor. Lucas Piton teknik becerisi, oyun zekası ve çalışkanlığıyla Beşiktaş takımı için vazgeçilmez bir parça olabilecek niteliklere sahip. Saha içinde hem hücumda hem savunmada gösterdiği çaba ve katkı gayet yerinde olacaktır. Genel anlamda hücum yönüyle büyük potansiyel ancak geliştirmesi gereken savunma özellikleri olduğundan bahsedebiliriz.
Pekala şefim, oyuncunun zayıf kalan yönlerinden de bizlere bahsedebilir misin?
Teşekkür ederim şefim. Tabii ki de zayıf yanlarından bahsedebiliriz. Oyuncunun tecrübe eksikliği ile geri planda kalan özellikleri savunmada göze çarpıyor. Rakibi karşılarken temaslı oynamaya çalışıyor. Rakibin yüzünü kaleye dönmemesi için oldukça dikkatli olmasına rağmen kesiciliğinin ve top kapma özelliğinin düşük olmasından kaynaklı savunmada zorlanıyor. Hızlı yapısına rağmen geniş alanda yakalandığında savunmada doğru pozisyonunu alamıyor ve arkasında rakip için kullanışlı boş alanlar bırakabiliyor. Özellikle hızlı kontra ataklara karşı geriye dönüşlerde yavaş kalabiliyor. Savunma oyuncusu için yeterli sezgilere, kademe ve pozisyon anlayışına, markaj bilgisine çok sahip değil. Yine zıplama özelliği ve hava hakimiyeti de yeterli seviyede değil. Bunda tecrübesizliğinin de etkilerini söyleyebiliriz. Fiziksel olarak güç ve dayanıklılığı geliştirmesi gereken özelliklerinden diğerleri. Tabii ki de fiziksel olarak çok güçlü olmasa da doğru pozisyon alışı ve oyun zekasıyla bu açığı kapatmaya çalışıyor diyebiliriz. Ama zaman zaman bu noktada tökezlediği oluyor. Bir diğer özellik ise hücumda yaptığı ortalar. Şöyle ki hücumda yaptığı orta sayıları maç başına 4'ü bulan bir orta sayısına tekabül ediyor ancak bunların başarı yüzdesi %30'larda kalıyor. İsabet oranının zaman zaman düşük olması özellikle skora katkı anlamında kendisini zorlayabiliyor. Karar verme aşamasında aceleci davranması doğru pozisyondaki arkadaşlarını değerlendirmemesine sebep veriyor. Bunu geliştirmesi skora doğrudan katkı vermesini sağlayacaktır. Zaman zaman maçın bazı anlarında konsantrasyon eksikliği yaşayabiliyor. Bu durum özellikle markaj görevini yerine getirirken veya pozisyon takibi sırasında rakip oyuncuya çok avantaj sağlıyor. Yine son olarak boy avantajı olmaması ve fiziksel mücadelelerdeki eksikliği nedeniyle hava toplarında genellikle etkisiz kalıyor diyebiliriz.
Şefim, kısaca maliyet olarak nasıl yorumlarsın?
Tabii şefim, yani fiyat performans olarak analiz yaptığımız zaman oyuncunun 9 milyon euroluk bir çıkış maddesi var. Bu maddeden kaynaklı oyuncu Kasım ve Aralık aylarında Roma, Fiorentina, Porto gibi Avrupa kulüplerinin direkt ilgisini çekmiş. Hatta oyuncu hakkında maçlarını takip etmesi için scoutlar görevlendirilmiştir. Bu anlamda oyuncu için verilecek ve şu an gündemde olan rakamlar 6-7 milyon bandı iken ben bu fiyat bandına çok başarılı bir transfer olarak addedebilirim. Şöyle ki oyuncuyu 1,5-2 sene içerisinde Beşiktaş Kulübü Avrupa pazarına çift haneli bonservis getirisiyle satabilecek bir potansiyeli hala barındırdığının altını çizebiliriz.
Şefim, peki oyuncunun istatistiki verileri nasıldır?
Tabii ki de yani istatistiksel olarak oyuncuyu baz aldığımız kriter Brezilya Serie A'da 2024 yılında çıktı 32 maç üzerinden değerlendirmek gerekiyor. Hücumda oyuncunun özellikle burada altını çizdiğimiz ilk göstereceğimiz veri hücumcu bir bek olduğundan bahsettik ama yerde kazandığı birebirlerde defansta özellikle bu noktada ligde karşılaştırdığımız 32 beke göre çok önde olduğunu görebiliyoruz. Yine maç başına göndermiş olduğu 4'e yakın ortalarla ligde gayet iyi seviyede olduğunu görebiliyoruz. Yine burada asistleri, başarılı anahtar pasları ve şut pasında başarısı hem maç başına hem 90 dakikada hem de lig sıralamasında gayet iyi yerde. Lucas Piton'un ofansif verilerindeki kıyasına bakacak olursak ise ligde forma giymiş sol beklerin ortalamasına karşı kademeli koşu, dribling gibi özelliklerde ligin gayet önünde görünüyor. Yine pasları bu noktada ligin üzerinde. Yine defansif parametrelerine baktığımızda top kaybı, uzaklaştırma, araya girme, top kazanma gibi özelliklerde gayet iyi seviyede ki bunu söylerken de oyuncunun hücum beki olduğunu unutmamamız gerekiyor. Evet şefim, yani bizim oyuncuyla ilgili anlatabileceklerimiz bunlar. Uzun zamandır izlediğimiz, takip ettiğimiz, bildiğimiz bir oyuncu. Bu anlamda Avrupa'da piyasası olan, isim yapmış, scoutlar gönderilmiş, hala Avrupalı kulüplerin 9 milyon euroluk çıkış maddesini kullanarak oyuncuyla ilgili transfer görüşmelerine başlayacağı şeklinde haberleri olan bir oyuncuydu. Bu oyuncunun özellikle Beşiktaş'ın şu anki yaralarına ihtiyaç olacağı, Beşiktaş'ın olası eksiklerini giderebileceği, hali hazırda 2024 yılında 50'den fazla maça çıkmış bir oyuncu olması, ayrıca yine Brezilya U20 milli takımının hali hazırda oyuncusu olması, milli takım geniş havuzunda yer alması gibi özellikleriyle olası Avrupa'ya satışında bonservis getirisi olarak kazançlar sağlayabilecek bir oyuncu olduğundan dolayı ben bu transferi başarılı olarak buluyorum.
Şefim, oyuncu hakkında verdiğim bilgiler için teşekkürler. Arkadaşlar, Lucas Piton hakkında sizler de görüşlerinizi yorum yaparak bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.